Bugün ne yapıyoruz aşkım?
Bugün Kapadokya'ya gidiyoruz.
Bugün dediğin gün bitti ama.
Bu gece.
<laughs> Bu gece saat 11.
<laughs> Aylar öncesinde Tuna'yla bir aktivite kağıdı vardı. Onu böyle karalamıştık. Orada Kapadokya çıkmıştı bana.
Evet.
Ben de Tuna'ya demiştim ki beni Kapadokya'ya götüreceksin diye.
Yani sana çıktı, sen beni götürmen lazımdı ama ben götürüyorum.
Geç oldu ama olsun aşkım.
Değil mi? Öyle mi oluyor? Neyse.
Bana da çıksa sana da çıksa sen beni götüreceksin.
Yani,
O yüzden geç oldu ama tamam, bu seferlik kabul ediyorum. Bir daha bu kadar geç olmasın.
tamam.
Çünkü biz bunu Temmuz'da mı Ağustos'ta mı yapmıştık? Öyle bir şey de tam hatırlamıyorum ama yazındı yani.
Yani bayağı oldu da bugüne nasipmiş. Bugüne nasipmiş.
Evet, o yüzden gideceğiz birazdan. Çok heyecanlıyız.
Bugünü vlog çekelim diye düşünüyoruz. İnşallah çekebilirsek.
Evet.
Bir an olarak kalsın istiyoruz. Hem de izlensin. Görüşmek üzere.
Evet, günaydın arkadaşlar. Burada biz otele geldik. Kahvaltımızı yaptık hemen hızlıca. Sonra valizimizi aldık ve hazırlanmaya başladık. Burada ben saçlarımı falan yaptım, makyajımı yaptım, üstümü giyindim. Şapkamı da taktım. Hazırım. Sonrasında hemen otobüsümüze bindik ve şöyle şehri bir turlamaya başladık. Çok güzeldi her yer, inanılmaz. Yani bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Her yer sanki böyle manzara. Her yer böyle ama yani gerçekten. Baksanıza çok doğal güzellikler vardı. Hayran kalarak çektim hepsini ve bunlarda hiçbirinde bir shop yok. Direkt doğal bir şekilde. Sonra ilk durağımız olan çömlek yapım atölyesine geldik. İzleyelim.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ali Usta. Bu arada herkese iyi bayramlar. Bu sanat bölgemize Hititlerden kalma bir sanat. Milattan önce 1800'lü yıllarda Hititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula Dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara dönüştürülüyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine 8 farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler 1200 derece sıcaklıkta. Kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları 950 derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp işlem görecek ürünler aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ya da mineral boyalar, yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerinin süslemesi gerçekleştiriliyor. Şu an orijinalleri Ankara'daki Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde yahut İznik kitabında bulunan ürünler. Yani bundan 4000 yıl önce işlenmiş tüm motif ve formlar birebir hayata geçiriliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra artık ürün üzerindeki boyaya ya da ürünün kendisine ateş, su benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor. Bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Vazonun meydana gelişi, yapım hikayesi bu şekilde. Bunu 12 saat tekrar geri verir. 12 saatten sonra ışığın seviyesi yavaş yavaş düşmeye başlar. Evet.
Hocam bir de hep rengi
Tabii renkle oynama şansınız yok. Bu ortaya çıkan doğal renk.
Yok gel sen gel. Bittin yaptı bitti. Baksana 3 tane yaptım.
Evet, hepsini
Gel gel.
Giyecek misin? Evet.
Bunları çok beğendik. Bunları alacağız. Evet, sonrasında da Dervent Hayal Vadisi'ne geldik. Burada deveye benzeyen bir taş varmış. Onu gösterdiler bize. Sonrasında yine böyle peri bacalarını gördük. Bu deveye benzeyen taşı istediğiniz gibi hayal gücünüze bağlı olarak kendi fikrinize göre değerlendirebilirsiniz demiş rehber. Sonra küçük böyle iki tane öpüşen ördek taşları varmış. Onları gördük. Burada da ATV turuna başlayacağız şimdi. Hazırlanıyoruz. Gerçekten bu da çok heyecanlı bir deneyimdi bizim için. Çok sevdik.
Video mu fotoğraf?
Video.
Tamam. Anlat. Kapadokya'da da ATV turu yapmadık demeyiz ha.
Hazır mısın aşkım?
Alışkın motordan. Motor süre süre alışkın.
Evet, hareket ediyoruz.
Ver gazı, ver gazı, korkma.
Bir ATV turunda mola verdik fotoğraf çekilmek için. Arkadaşlar gerçekten ben Kapadokya'ya bayıldım ya, doğasına. Yani fotoğraflarda falan görünce de böyle çok etkileniyordum ama insan böyle gözüyle görünce ve her yer böyle yani hani sadece işte bizim internette gördüğümüz hep aynı bir sabit peri bacalarının fotoğrafları vardır ya. Ama burada her yer böyle. Müthiş bir şey. Acayip yani ilginç. Çok garibime gitti. Hikayesini falan dinledik. Yani çok çok eski zamanlara dayanıyor tarihi zaten. Mesela şu arkama bakın. Ya sanki bu dünyadan değilmiş gibi, gerçek değilmiş gibi. Yani harika ve her yer böyle çok güzel. Havası da çok güzel bu arada. Ya da biz mi doğru zamanda geldik bilmiyorum. Her şey harika. Yani şu taşlar, yani zamanında mesela bu taşların şu oyukları var buralarda. İnsanlar burada yaşamışlar yani. Çok garip değil mi? Ben gerçekten çok etkilendim. Şuradaki beyaz mesela oyuklu taşlar.
Harika. Yani gerçekten insan büyüleniyor. O yüzden gideyim kocama bir daha teşekkür edeyim de getirdiği için. <laughs> Görmeye geldik. Burası sanırım Paşa Bağları'ydı. Gerçekten de tam olarak Google'a baktığınızda peri bacaları yazdığınızda çıkan görsellerdeki peri bacaları burada vardı ve çok çok daha güzellerdi. Hepsini çok beğendik ve gerçekten bu oluşumlar nasıl meydana gelmiş insan hayretle izliyor. Ve bunların hepsinde neredeyse oyuklar, pencereler vesaire vardı. Burada insanların yaşadığına dair çok kanıtlar vardı. Buraları gezdik. Çok güzeldi tabii ki. Şurada fotoğraf çekildik. Çok güzel çıktı. Burada Tunay taşları elliyor. Nasıl hani yumuşak mı falan diye. Dökülecekmiş gibi duruyor çünkü sanki böyle her an hani kafamıza o taşlar düşecekmiş gibi duruyordu. Burada fotoğraf çekildik ama hep arkamızda insanlar çıktığı için paylaşamadım maalesef. Sonra şöyle bir yürüyüşe çıktık tekrardan. Çok güzel ya. Şuraya bakar mısınız?
Burası benim babadan kalma.
Her videoda aynı muhabbeti yapıyorsun Haşim. Her videoda. Yalnız manzara mükemmel. Şimdi kara bulutlar da geldi.
Taşlar çok güzel duruyor ya.
Evet.
Enteresan ya. Değil mi aşkım?
Evet, çok güzel.
Baksana şuraya. Şuraya fotoğraf çekilebilir.
Sonra kocamla şurada şöyle güzel yürüdük. Gerçekten her yer harikaydı. Ve biz yürürken birden pıtı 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 yağmur çiselemeye başladı. Tunay da hemen bu anı değerlendirdi ve şöyle romantik anlar yaşadık beraber. Çok seviyor beni. Aşık bana. Sonrasında yağmurdan korunmak için hemen böyle bir yere geldik. İçini rüzgar oymuş işte bunların.
Sonra burada Göreme Açık Hava Müzesi'ne geldik. Ben bu develeri ilk başta canlı değiller gibi düşünmüştüm ama sonra yaklaşınca canlı olduklarını anladım. Çok tatlı bir tay vardı şurada da. Şimdi develerin böyle bakın hareketlerine, canlı gerçekten de. Ve böyle duruyorlar. Çok garip değil mi? <laughs> Dişlere bak. <laughs> Şu en köşedeki çok komik duruyordu. Ağzı yamuk ya böyle. <laughs> Çok tatlı. Sonra burada Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezdik. Ya buralar gerçekten de inanılmaz güzeldi. Bayıldım yani, böyle çekerken wow falan diye çektim. Peri bacalarına çok benzeyen burada da yapılar vardı ve hepsi birbirinden eşsiz ama kamerada sanki hepsi aynıymış gibi duruyor. Ama kendiniz gözünüzle gördüğünüzde farkı anlarsınız. Böyle tepeden de çektim. Şu aşağıdaki merdivenlerden yürüyüp böyle tepeye çıktık. Burada da yine manastırlar, kiliseler falan vardı. Onların içini gezdik. Bakın burada görüyorsunuz. Yani buranın içerisinde insanların yaşamış olma ihtimali beni çok heyecanlandırdı. Çok garibime gitti gerçekten de. Ve şu taşların güzelliğine bakar mısınız? Bunların hepsi bizim ülkemizde. Cennet gibi bir ülkemiz var. Gerçekten değerini bilmiyoruz arkadaşlar. Burası da yine çok güzel bir manzara. Burada <laughs> kocam yine kocamlığını yapmış. Manastırların, kiliselerin ve insanların yaşadığı yerlerin içini geziyoruz. Burası sanırım mutfaktı. Öyle hatırlıyorum. Yemekhaneler ve mutfaklar çok fazla vardı. Kiler odaları çok fazla vardı. Tandırlar vardı falan filan böyle. Duvarlardan oyup hep böyle yerler yapmışlar. İçlerine de depo olarak kullanmışlar. Kiler olarak kullanmışlar. Burası bize Sümele Manastırı'nı anımsattı birazcık. Orada da böyleydi çünkü. Burada da yine bir tepeye çıktık ve burada bir kilise vardı. Karanlık kiliseydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama ücretliydi. O yüzden oraya giremedik. Çünkü ücreti Türk lirası üzerinden değil, euro üzerindendi. Şurada görüyorsunuz kenarda sağda hemen. İçerisinde de Meryem Ana Kilisesi miydi? Karanlık Kilise miydi? Öyle bir şey vardı. Açıkçası buraya çok benzeyeceğini düşündüğümüz için girmek istemedik. Çünkü 8 euro gibi bir ücreti vardı galiba. 6 euro ya da 8 euro olması lazım. Buradan da manzarayı izledik şöyle. Sonra burada Tunay'ın yaptığına bakın Allah aşkına. Ya saçmalama.
Söyleyemedim.
Senin fotoğrafını çekiyorum sandılar. Aşkım.
Ha.
Senin fotoğrafını çekiyorum diye sandılar. Kadın kız duruyor.
Ben duruyorum.
Önde duruyorsunuz.
Bir şey demiyorum.
Sen niye foto foto diyorsun?
Beraber fotoğraf çekecek.
İlk başta söylediğin gibi helal olsun size desen okey de foto foto değil mi? Yanlış anlarlar tanımadığın bir insanla.
Yok foto, ben onlarla fotoğraf çekiniyorum.
Niye?
Niye?
Tanımadığın insanla niye fotoğraf çekilirsin?
Farklı insanlar, farklı mezhep.
Dalga geçmiş gibi algılarlar.
Niye ana?
Mesela. <laughs>
Mezhep.
Aşkım çok komiksin.
Buradan güzel çıkar ha. Ya. Tamam, anneciği şuraya koysak.
Az önce Tunay kilise diyeceğine. Ne demiştin? Ne demiştin? Ne demiştin?
Kılise.
Ne?
Kılise. Telefonu ver de şurada çekelim.
Kilise.
Fotoğraf çekelim.
Tamam. Çekilelim aşkım. Çekilelim. Sen iste yeter ki.
Dur dur.
Ay dur. <laughs> Kilise. Ay çok güldüm kendime. Burada da otobüse geç kaldık ama hala oyalana oyalana hediyelik alıyorum burada gördüğünüz üzere. Her yerde böyle mağazalar vardı. Çok hoşuma gidiyor böyle hediyelikçiler. Yine buradan da bir şeyler almıştım. Ne aldım hatırlamıyorum. Magnet almıştım galiba. Onları ödeyip çıkacağız. Arkadaşlar biz sizden gizli gizli otele geldik. Yıkandık. Biraz dinlendik. Üstümüzü giyindik. Şimdi akşam yemeğini yiyeceğiz ama Tunay hala uyanmadı. Şimdi ben Tunay'ı uyandıracağım. Tunay'cığım uyuyor burada. Biraz böyle otantik bir otelde kalıyoruz. Aşkuş! <laughs> Aşkuşum uyan kocişim. Gel yemeğimizi yiyelim hadi gel. Geç kaldık hadi.
Tatlı uyudum ya.
Belli aşkım. Uyandırmaya çalışıyorum seni bir saattir.